Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü kıymetli kardeşlerim. Şehir ekranından hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum. Bugünkü programımızda öğle namazını konuşacağız. Öğle namazını vaktinde kılabilmek, hayatımızın baş köşesine oturtabilmek için nelere dikkat etmemiz gerektiğini sizlerle paylaşmak istiyorum. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şöyle 24 saatini incelediğimizde, mercek altına aldığımızda hayatının baş köşesinde namazları koyduğunu, 5 vakit namazı, aralardaki boşluklarda da bir kul olarak, bir peygamber olarak, bir aile reisi olarak, bir devlet başkanı olarak aklınıza gelebilecek birçok görevin ilk icra edicisiydi sevgili peygamberimiz. Bunları yapmasına rağmen hayatını namaza göre planlamış ve asla terk etmemişti. Onu seven canım kurban olsun senin yoluna, adı güzel, kendi güzel Muhammed diyen ümmetinin de onu izleyip izince yürümesi, hayatının baş köşesine namazları koyup ona göre günlük programını yapması en akıllı davranıştır. Bir gün Anadolu'da bir ilimizdeyim. Bizi davet eden beyefendinin ajandasına gözüm ilişti de ajandasına böyle kırmızı kalemle yazılmış notlar, aralarda da günlük programı vardı. Beyefendi merak ettim, ajandanız çok düzenli. Bakabilir miyim dedim. Tabii hocam dedi, o benim günlük programım. Ajandasına baktığımda sabah namazı, öğle namazı, ikindi, akşam yatsı, aralara da o vakitlerde yapacağı günlük programını yerleştirmişti. Bayıldım. Tam Müslüman saati, Müslüman programı. Yani eskiden büyüklerimiz ne yaparmış? Randevularını verirken sabah namazını mütakip, öğle namazından evvel, işte akşam namazını mütakip gibi Müslüman saatini namaza göre ayarlarmış. Bugün maalesef yitirdiğimiz güzelliklerden bir tanesi. Yüce Rabbimiz o insanoğlunun en böyle koşuşturduğu bir vakitte ya da yaz günlerinde ya da sıcak iklimlerde güneşin tam tepeye çıkıp da insanı kavurduğu bir vakitte şöyle hayata bir mola vermek, biraz dinlenmek için bizi huzuruna çağırıyor. Ey kulum, ruhunuzun ihtiyacını giderin. Hayata biraz dur deyin, yavaşlayın, kendinize gelin, ruhunuzun ihtiyacını giderin diye bizi huzuruna çağırıyor. Bu dünyada huzurlu, mutlu bir hayat sürmek, psikolojik bunalımlardan, sıkıntılardan, streslerden kurtulmak için hani ayet-i kerimede Rabbimiz buyuruyor ya, Ele bizikrillahi tetmainnul kulub. Dikkat edin ey kullarım, kalpler ancak Allah'ı zikirle mutmain olur diyor. Başka bir ayet-i kerimede de namaz için vele zikrullahi ekber diyor. Namaz en büyük zikirdir diyor.
En büyük zikir olan namaz, ruhumuzun en büyük gıdası, ruhun gıdasıdır namaz. Efendim, öğle vaktinde bu gıdayı alınca çalışma temposu bile değişir. Hani düşünün ki öğrencisiniz, üniversite sınavına hazırlanıyorsunuz, sıkıldınız, bunu aldınız. Şöyle güzel bir suyla, yaz döneminde buz gibi bir suyla abdest aldınız. Ya da kışın efendim bir suyla abdest aldınız, namaza durdunuz, o vücudunuzdaki monotonluk gider. Efendim uyuşukluk gider. Şöyle bir kendinize gelirsiniz, silkelenirsiniz ve ondan sonraki ders çalışmanız daha dikkatli olur. Efendim kavramanız daha kolay olur. Ya da iş yerindesiniz, böyle bir rehavet çöktü üzerinize, kalktınız, güzelce bir abdest aldınız, namaza durdunuz. Yine hayatınızdaki o dağınıklık gider. Tatlı bir işinize odaklanma olabilir. Ya da efendim çok canınız sıkkındı, gergindi, Allah'ın huzuruna geldiniz. Bir manevi terapidir namaz aynı zamanda. Allah'ım huzurundayım deyip efendim bir de ağzınızdan çıkanı kulağımız işitirse, ne dediğimizin farkına varırsak, namazdan sonra tesbihatımızı yapar, ellerimizi açar, ihtiyaçlarımızı Allah'a arz edersek, Allah'ın izniyle hayatımızda muhteşem bir gelişme ve değişim olabilir. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yine bu efendim Rum suresi 17. ve 18. ayetlerden yola çıkarak özellikle öğle namazına ve beş vakit namaza işaret eden, emreden ayeti kerimedir. Ulema buradan beş vakit namazı çıkarmışlar. Özellikle öğle namazını da Rabbimiz zikrederek dikkat etmemizi, Allah'ı hamd ile tesbih etmemizi, huzuruna durup namaz kılmamızı bizlere emrediyor. Efendimiz bu beş vaktin şükrünü eda edebilmek için de her nimetin şükrü kendi cinsinden olduğu için namazların önünde, sonunda nafilelerle o namazı pekiştirmiş. Niye? Kul farzlara devam eder, nafilelere de sarılırsa Allah'a yakınlığı artar diye başka hadisi kutsilerden de öğreniyoruz. Onun için sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin halini Ayşe annemiz bizlere şöyle arz ediyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem öğle namazının farzından önceki 4 rekat ile sabah namazının öncesindeki 2 rekatı hiç terk etmezdi diye bizlere bildirmiş. Yani onlara çok rağbet ettiğini gösteriyor. Yine sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Bir kimse öğle namazından önce 4 rekat, öğleden sonra da 4 rekat kılarsa Allah azze ve celle o kimseye cehennemi haram kılar diyor. Ya hocam öğle namazın son sünneti 2 rekat değil miydi? Evet, 2 rekatla ilgili de Efendimizin tavsiyeleri var ama teşvik babında öğleden önce 4 rekat, öğleden sonra da 4 rekat kılana Allah cehennemi haram kılar diyerek teşvik etmiş. Yani Allah'la bağlantımızı devam ettirmek ve kuvvetlendirmek için o vakitte kendisini huzuruna kabul ettiği için O nimet cinsinden Rabbine şükrünü ortaya koymuş sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Şimdi geçmiş günahları bağışlanmış. Geleceği ile ilgili de kendisine eman verildiği halde ayakları şişinceye kadar namaz kılan peygamberin ümmeti eğer gözleri şişinceye kadar uyumaktan ya da oyuna, arkadaşa, işe dalarak bir namazı terk eden bir kimsenin nasıl olacak da sevgili peygamberimizin yarın ahirette yardımını talep edecek. Allahu Teala bizlere insaf versin de sevgili peygamberimizi adım adım takip edebilmeyi, onun izince yürüyebilmeyi hepimize nasip eylesin. Kıymetli kardeşlerim, öğle namazı tehlikeli vakitlerden bir tanesi. Ya rehavetin ya koşuşturmacanın yoğun olduğu bir zaman diliminde. Hayatının baş köşesine namazı koyanlar için bu kolaydır. Ama dünyaya yönelmiş, dünyanın peşine sürüklenmiş olanlar için biraz zor olabilir. Onun için özellikle genç kardeşlerime bana okullarda sorduklarında efendim diyorum ki gençler, bir kere günlük programınızı 5 vakit namaza göre yapalım. Abdestli yaşamayı prensip haline getirelim ki namaz kılmak kolaydır. Abdestimiz olsa bile efendim eğer durumumuz müsaitse taze bir abdest alarak namazı kılmak bize çok fayda sağlayacaktır. Konsantremizi sağlayacak. Hatta sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle namaza duracağı zaman rengi sararır solardı. Niye ya Resulallah dediklerinde az sonra yerlerin ve göklerin sahibinin huzuruna çıkacağız. Sabah namazından öğleye kadar işlediğimiz amelleri biz Allah'a arz etmiş oluyoruz öğle namazı vaktinde. Yine yoklama yapılıyor. Allahu Teala kendini seven kullarını huzuruna kimler geldi, kimler gelmedi yoklama yapıyor. Efendim o yoklamada, içtimada var yazılanlardan mıyız yoksa kaytaranlardan mıyız? Allahu Teala hepimizi var yazılanlardan olmayı nasip eylesin. Tabii namaz kılmakta özellikle kış günlerinde üşenen, tembellik edenler olabiliyor. Okullarda genç kardeşlerim, hocam namaz kılacağız ama abdest almakta zorlanıyoruz filan diyebiliyor. Bugün elhamdülillah evlerimizde, hatta birçok okulda şadırvanlara sıcak su koymuş. Yani okul idareleri, bu da çok hoşuma gitti. Yani namaz kılmak için her türlü imkan verilmiş. Şimdi yine kolaylıklardan bir tanesi de kış günlerde ayağa giyilebilecek bir mest abdest almayı efendim kolaylaştırıyor. %70-80 çorap mestler üretilmiş böyle. Onlar da namaz kılmayı kolaylaştıran ürünler bakımından güzeldir. Namaz kılmak imkan meselesi değil, iman meselesidir. İmanımız varsa namazı kılacak mutlaka bir imkan buluruz ki Çanakkale Savaşı ile ilgili hatıraları okurken efendim orada gördüğüm bazı manzaralar böyle tüylerimi diken diken etti. Kayserili Mustafa Hulusi'nin namaz hatırası mesela bunlardan bir tanesi.
Efendim, savaşın yoğun olduğu zaman diliminde siperde ima ile namazını kılıyor. Abdest alamadığı için de teyemmüm alarak namazını kılıyor. Fakat bir türlü içine sindirememiş bunu. Halbuki biz Kur'an'dan öğreniyoruz ki abdest alamayacağımız vakitlerde teyemmümle namazı kılabiliriz. Abdest yerine geçiyor. Ayakta kılamıyorsak oturarak, oturarak kılamıyorsak yanımız üzerine yatarak ima ile namazımızı kılabiliriz. Namaz kılmak için her türlü kolaylık verilmiş ama namazdan kaytarmak için bir mazeret kabul edilmemiş. Efendim, ölü değilsek, aklımız başımızdaysa mutlaka namazımızı kılacağız. Yani Rabbimiz bunu gösteriyor. Kayserili Mustafa Hulusi gelmiş, komutanım ne olur diyor, müsaade et. İneyim şu dereye, bir abdest alayım, şu vaktin namazını ayakta adam gibi kılayım, öleceksem de öyle öleyim diyor. Şimdi bu hatırayı okuyunca düşündüm. Bu Kayserili Mustafa Hulusi namlunun ucundaki askerimiz canını değil, vaktin namazını düşünüyor. Şimdi bununla aynı cennete biz de talibiz. Bu biraz adaletsizlik olmaz mı? Namazda kaytarıyorsa. Şimdi son ikinci olarak da bunu nasıl bir anne baba yetiştirdi ki canı pahasına cephede canını değil namazını düşünüyor. Namazını tadil-i erkana riayet ederek kılmanın derdine düşüyor. Onların muhabbetini, namaza olan rağbetini bizlere de nasip eylesin de gönlü namazda, kulağı ezanda bir ömür sürebilmeyi nasip eylesin. Allah-u Teala bize böyle muhteşem bir imkan vermiş, bizi huzuruna kabul ediyor. Geçen güzel bir cümle okudum. Namazım kabul edildi mi diye düşünen kardeşim, bak diyor, Allah seni namaza kabul etti. O anda huzurda olmak ne büyük bir devlettir diyor. Hani namazım kabul edildi mi edilmedi mi bunu düşünmek yerine huzurda olman ne büyük bir devlettir diye böyle güzel bir hatırlatmada bulunmuş. Efendim, öğle namazını terk edenin rızkında bereket olmaz diye yine kitaplarda okuduğum bir cümle. Öğle namazı kabrin karanlığının sıkıntısının ilacıdır diyor. Kabirde nur olur, arkadaş olur, yoldaş olur diye büyüklerimiz bizlere bildirmişler. Çalıştığımız kazancımızın bereketini görmek ister miyiz? Hocam istemez miyiz? Eve 2 tane maaş giriyor. Şu kadar efendim kazancımız var ama yine de ay sonunu zor getiriyoruz diyen kardeşlerime özellikle namazlarına ve özellikle de öğle namazına dikkat etmelerini bir kardeşiniz olarak hatırlatmak isterim. Kabirde de kabrimizin pürnür olmasını istiyorsak yine öğle namazımıza dikkat edeceğiz. Efendim, öğle namazını ilk defa kim kılmıştır diye yine bir soru akla gelirse bunu da ilk defa Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın kıldığı rivayet ediliyor. Oğlu İsmail Aleyhisselam'ı Allah'ın emriyle kurban etmek istiyor.
Ve o teslimiyetini, o imtihanı kazanınca Allah-u Teala ona cennetten bir koç gönderiyor. İbrahim atamızın aleyhisselamın bu ameline Allah kabul ettiğinin işareti olarak ona cennetten kurban gönderip de onu Allah için kesmesini emredince bir amelim kabul oldu diye 4 rekat efendim öğle namazını İbrahim Aleyhisselam kılmış. İbrahim Aleyhisselam'ın şükrü mahiyetinde olan öğle namazına Allah-u Teala bizim de rağbetimizi artırsın ve çoluğumuzla çocuğumuzla beraber mümkün olduğunca namazlarımızı cemaatle kılmaya gayret edelim. Eğer camiye gidemiyorsak iş yerimizde, evimizde isek mutlaka namazımızı cemaatle kılmayı alışkanlık haline getirelim ki hem namazdan alacağımız ecrimiz ve sevabımız yüksek olsun, hem de cemaatle kılınan namaz kabul garantilidir. Ecri ve sevabı da kat kat fazla olacaktır. Razı olacağı bir şekilde ibadet edebilmeyi, namazlarımızı kılabilmeyi hepimize nasip etsin. Gelecek programda buluşuncaya kadar hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Namazlı ömürler diliyorum.